Hiç düşündünüz mü? Bu şehrin ortasında sessizce duran türbenin kime ait olduğunu? Belki her gün önünden geçiyorsunuz. Belki sadece merakla bakıyorsunuz. Ancak bu türbenin ardında zamanın ötesinden gelen, varlığı rüyalarla bile kendini gösteren bir bilge yatıyor. Hasan Emmi. Kimdir bu Hasan Emmi? Ve neden türbesi şehrin ana yoluna meydan okuyarak yerini korudu? Bundan yıllar önce şehirde yeni bir yol çalışması yapılacağı duyuldu. Bu yol Hasan Emmi Türbesi'nin tam üzerinden geçecekti. İşçiler türbeye kadar geldi. Kazma kürek sesleri yükselmeye başladı. Ama tuhaf şeyler oluyordu. Ne zaman türbeye yaklaşılsa bir aksilik çıkıyor, işçiler ilerleyemiyordu. Kürekleri kırılıyor, makineleri bozuluyordu. İşçiler anlam veremeden ellerini başlarına koydu. Geceler geçiyor, günler birbirini kovalıyordu ama işleri bitmiyordu. Bir gece işçiler rüyalarında Hasan Emmi'yi gördüler. O bilge yüzüyle onlara gülümsüyordu. "Burası benim yerim," diyordu. "Bu topraklara dokunamazsınız." Sabah olup uyanan işçiler Hasan Emmi'nin rüyalarına girmesiyle sarsıldılar. Bu geceden sonra daha emin olan işçiler bir daha türbeye ellerini süremedi. En sonunda büyükler toplandı, bir karar verildi. Yol türbenin üzerinden değil, yanından geçecekti. O gün herkes bir kez daha anladı ki Hasan Emmi'nin gücü bu dünyadan göçmüş olsa da hala dimdik ayakta. Bu olayları duyduktan sonra ben de Hasan Emmi ile ilgili derinlemesine bir araştırma yapmak istedim ve şehir kütüphanesine gittim. Buradaki bulduğum bilgiler türbenin önünde yazan levhanın aynısıydı ve türbenin yapısı hakkında geometrik şekilleri vardı. Kütüphaneci böyle bir kitap varsa bile merkeze gönderdikleri kitapların içinde gitmiş olma olasılığından bahsetti. Bu bilgiler beni tatmin etmemişti ve ben de türbenin yakınlarına yeniden gittim ve orada bir amcayla karşılaştım. Bilgileri bu yaşlı amcadan öğrendim. Hikayeyi gözünüzde canlanabilmesi için birinci ağızdan anlatacağım. Hasan Emmi'nin evinde karanlık bir oda vardı. Adına çilehane denirdi. Bu oda camilerdeki mihraba benzerdi ama tamamen kapalı ve karanlıktı. Hasan Emmi günlerinin büyük kısmını burada geçirir, ibadet ederdi.
Günün telaşı, insanların sesleri dışarıda kalır, İçeride sadece derin bir sessizlik ve onun iç dünyasındaki sükûnet olurdu. Kimi zaman bu sessizlikten çıkıp insanlara yardım eder, dertlerini dinler, gönüllerine dokunurdu. Hasan Emmi'nin bu çilehanesi ruhani gücünün kaynağıydı. Hasan Emmi hasta ziyaretlerine de önem verirdi. Kış aylarının en soğuk günlerinden birinde şehirde bir adam hasta yatağında yatıyordu. Canı armut istemişti ama dışarıda kar vardı. Armut bulmak imkansızdı. Hasan Emmi bu ölüm döşeğinde yatan adamın son isteğinin armut yemek olduğunu görünce nazik ve bilge haliyle adama yaklaştı ve ona gülümsedi. Dışarı çıktı ve kayboldu. Herkes beklerken bir süre sonra geri döndü. Elinde taptaze armutlar vardı. Bu mevsimde bu armutları nasıl bulmuştu? Hasan Emmi bu armutları nereden getirmişti? Kimse bilmiyordu. Ama armutları alan hasta adam son bir nefesle bu leziz meyveleri yedi ve ardından gözlerini ebediyete kapattı. Şehirdeki herkes bu olayı bir mucize olarak gördü. Belki gerçekten meyveleri olan bir armut ağacı buldu. Belki de Allah'ın velilerinden birisi olduğu için görünmeyen bir el ona o meyveleri verdi. Hasan Emmi'nin mucizeleri bununla da sınırlı değil. Bir gün Hasan Emmi'nin bağ komşuları onunla bir oyun oynamaya karar verdiler. Bağda çalıştıktan sonra Hasan Emmi küreklerini her zaman koyduğu yere bıraktı. Ancak komşuları onun sabah bu kürekleri bulup bulamayacağını görmek için kürekleri sakladılar. Sabah olunca Hasan Emmi hiçbir şey olmamış gibi doğruca küreklerin saklandığı yere gitti. Hiç aramadan onları buldu ve işine devam etti. İnsanlar bir kez daha anladı ki Hasan Emmi'nin sıra dışı güçleri vardı. O sadece görünen dünyada değil, görünmeyen dünyada da yaşıyordu. Şehirde Hasan Emmi'yi herkes severdi. Çünkü o sadece manevi bir lider değil, aynı zamanda halkın yardımcısıydı. Kimin bir derdi varsa, kalbi sıkışmışsa Hasan Emmi koşar, yardım elini uzatırdı. Bekar gençler evlenmek mi istedi? Hasan Emmi onların düğününü yapar, kavgaları mı olurdu? O arabuluculuk ederdi. Kimseyi kırmaz, kimseyi üzmezdi. Hasan Emmi bu dünyadan gitmiş olsa da onun hikayeleri halkın gönlünde yaşamaya devam ediyor. Onun türbesi hala ayakta, ziyaretçilerini bekliyor. Herkes biliyor ki o bu şehre bir yol göstericiydi.
Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İsteklerinizi ve görüşlerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum.